304 numaralı kapının hemen karşısında Özbek arkadaşımız Abdülbasit'in 10 numaralı, numarayı unutmuyoruz, 10 numaralı dükkanında hurma çeşitlerimize bakacağız. Yeni gelen taze hurmalarımız. Buraya geldiğiniz zaman
لا مو حق اليابان. هذا الاحمر انت شفته؟ حق خالد اخوه ابو نظاره اللي يسوق.
محمد؟
حق كرسي. والله ترى مرة حلو. انا
Bunlar da yeni gelen hurmalarımız.
Bu. Bu Acva peygamber hurması. Bunun ismi Sokağı. Bu da şekeri az gibi.
Şimdi Kırmızı ve yeşil renkliler var.
Yeşil mi?
Bunlar da mesela enteresan, benim daha önce görmediğim hurmalardan. Yanında hemen sarılar var. Bunlar daha olmamış yaş hurma değil mi?
Olmamış.
Olunca bu şekle doğru dönüyor. Yani bunlar da enteresan alabileceğin ama bunlar herhalde bozulma ihtimali de oluyor değil mi? Yani belli bir süreden sonra.
Evet, Bu mesela 10 günden.